Evet arkadaşlar, herkese e, merhaba. Şimdi bu videomuzda gördüğünüz gibi bir e, T P-Link bir modemimiz var. E, burada millenicom yazıyor. Millenicom olup olmaması bizim için önemli değil. Şimdi ilk olarak e, şundan bahsedeceğim. Arka tarafındaki bağlantıları göstereyim hemen. Şurada bir adaptörümüz var. E, şöyle bir adaptörümüz var. Bu adaptörün girişi e, buraya arkadaşlar. Buraya taktıktan sonra e, isteyen Wi-Fi ile isteyen kablolu bir şekilde bağlayabilir. Kablolu bağlayanlar arkadaşlar şuradaki e, dört adet e, tek renk olan kısmın herhangi birine bağlayarak bilgisayara bağlayıp arayüze girip yapabilir ayarları. Birinci bağlantı şeklimiz bu. İkinci bağlantı şeklimiz ise e, Wi-Fi'den bağlamamız. Kabloyu her zaman bulamayacağız. Büyük ihtimalle e, telefondan olsun, bilgisayardan olsun. Buradan şöyle hemen göstereyim. Şu alt kısmında gördüğünüz gibi millenicom e, dokuz C C yazan kısım var. Altta da şifresi var. Bu şifreyi e, genelde altında yazar zaten. Pasport yazar, şifre yazar. E, bunu e, bilgisayarınıza ve telefonunuza girerek e, arayüzden kurulum yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, şöyle hemen göstereyim. Cihazımız bu, dediğim gibi ne oldu önemli değil. Şimdi bir de şunu göstereceğim. Şurada bir de e, arayüz giriş şifremiz var. Şu e, admin yazan kısım, bir de doping yazan kısım. Burada bunun şifresi dopingmiş. E, Türk Telekom olsaydı Türk Telekom yazacaktık. E, T T net olsaydı T T net yazacaktık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Modemi ikinci el olarak aldıysanız eğer sıfır değilse daha önceki e, kullanıcının yapmış olduğu ayarları sıfırlamamız gerekiyor. Sıfırlarsak daha iyi olur kurulum aşamasında e, herhangi bir sorunla karşılaşmamak için. Şöyle hemen göstereyim. Şimdi şu arka tarafında şöyle gördüğünüz gibi e, reset e, kısmı var. Şöyle içerisinde bir iğne yardımıyla resetleyebileceğimiz bir tuş var arkadaşlar. Şöyle şurada. Şimdi ben ona basacağım. Modemin ön tarafını çevireyim. Şimdi buna basarak e, bütün tuşların yanıp söndüğünü göreceğiz belli bir süre bastıktan sonra. Şimdi şöyle göstereyim. Şöyle basılı tutuyoruz. Ve bekliyoruz bütün ışıklar yanıp sönene kadar. Evet, bütün ışıklar yandı. Şu an söndü. Bu şekilde e, modemi eğer ikinci el olarak aldıysak arkadaşlar modemi mutlaka resetleyin. Ondan sonra kuruluma geçin. Bilginiz olsun. Eğer modeminiz sıfırsa bu adımı yapmanıza gerek yok. Bilginiz olsun. Şimdi e, bilgisayar kısmına geçiyoruz hemen. E, Wi-Fi'den bağlantı yaptık. İsteyen dediğim gibi e, kablolu bir şekilde bağlantı yapabilir. Şimdi arkadaşlar bağlantı yaptıktan sonra herhangi bir tarayıcıyı açıyoruz. Chrome, e, Opera fark etmez. Ne olduğu önemli değil. Tarayıcının şu kısma yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazıyoruz. Şimdi e, şurada yazmış olduğumuz alttan herhangi birini seçmeyelim arkadaşlar. Direkt karşımıza gelen e, elle yazdığımız neyse onu seçiyoruz. Enter'a bastıktan sonra karşımıza böyle bir ekran gelecek. Bizim cihazın üzerinde e, şifre zaten yazar arka tarafında büyük ihtimalle. Şifresi. Şöyle hemen hızlı bir şekilde tekrar gösterelim. Şurada kullanıcı adı e, admin, şifre e, ise doping yazıyor. Bunu giriyoruz. Üst kısmı mutlaka e, admindir. E, diğer kısım ise şifre olan kısım, e, eğer millenicom kullanıyorsak doping yazıyoruz. Türk Telekom yazıyoruz üzerinde veya T T net yazıyorsa T T net yazıyor küçük harflerle. Türk Telekom yazıyorsa Türk Telekom yazıyoruz küçük harflerle. Ee, eğer hiçbir şey yazmıyorsa büyük ihtimalle ya admindir ya da bir iki üç dörttür. Bilginiz olsun. Bizimkinde doping yazdığı için e, doping yazdık ve arayüze girdik. Arkadaşlar internet olsun olmasın bu arayüzden mutlaka giriş yapar, bilginiz olsun. Daha sonra şuradan hızlı kurulumuna geçeriz veya hızlı kurulumdan ziyade ben şuradan direkt kurulum yapacağım. Buna tıkladım. Ekran direkt e, bu kısım geliyor. Buraya gelişmiş kısmına tıkladıktan sonra buradan A kısmına tıklıyorum. Burada ise internet kısmına tıkladıktan sonra burada e, iki adet seçenek çıkacak. Şunların herhangi birine girebilirsin. Ben alttakini giriyorum. Şuradaki e, şu işaret. Şuna tıkladıktan sonra şurada V D S L kısmı çıktı. Eğer sizin cihazınız eğer A D S L ise şuradan tekrar tıklayalım. Şu A D S L olan kısmı seçersiniz. Üstteki kısmı. Ama e, alttakini de seçseniz, üsttekini de seçseniz büyük ihtimalle kendi otomatik tanır. Bizimki V D S L olduğu için hızımız şuradan şunu seçiyoruz. Siz e, eğer hiç bilmiyorsanız A D S L mi V D S L mi olduğunu eğer bilmiyorsanız direkt olarak şey yapın arkadaşlar. E, V D S L'e giriş yapın. Eğer bağlanmazsa e, A D S L'e bir kontrol edersiniz. Zaten V D S L'e girdiğiniz zaman büyük ihtimalle A D S L'de aynı şifre ve kodu aynı şekilde atacaktır. Şifreyi ve kullanıcı adını, bilginiz olsun. Daha sonra şimdi tekrar gösterelim hemen. İnternet kısmına tıkladık. Şuraya tıkladık. Ve burada e, kullanıcı adı yazan kısmı var. Bunu size müşteri hizmetleri verecek arkadaşlar. Başka hiçbir yerde bulamazsınız. Size özel olarak verilmesi gereken kullanıcı adı ve parolası olmak zorunda. Bu modem eğer elinizde yoksa müşteri hizmetlerini arayın. Deyin ki ben modem kurulumu yapacağım. E, modem kurulumu için kullanıcı adı ve de şifresini istiyorum dediğiniz zaman size ya otomatik olarak mesaj olarak gönder ya da sözlü olarak size söylerler. Onu buraya girdikten sonra işte örnek veriyorum ne e, numaralı işte at ttnet artık neyse parolaya da girdikten sonra şu en alt kısma geliyoruz arkadaşlar. Buradan kaydet tuşuna basıyoruz. Kaydet tuşuna bastıktan sonra şöyle hemen gösterelim. Şimdi şurada D S L kısmı var. Buraya e, dışarıdan gelen telefon hattını bağlayacağız. Yani internet hattı, daha doğrusu telefon hattı dediğimiz. Şimdi telefon hattına benzeyen hattımız bu. Şuraya takıyoruz ve bağlanmasını bekliyoruz arkadaşlar. Power ışığımız ve Wi-Fi ışığımız yanıyor. Daha sonra şu D S L ve internet ışığımız yandıktan sonra internete bağlanmış olacak. Şimdi biraz bekliyoruz. Ee, burada e, D S L ışığımız ve de internet ışığımız yan, yanacak. Onu bekleyelim. Bağlanıp bağlanmadığını görebilmek için. Şu an D S L ışığımız yanmaya başladı. Daha sonra e, internet ışığımız yanacak ve işlemimiz tamamdır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, power ışığımız zaten yanıyordu. D S L ışığımız da yanıp yanıp sönmeye başlamıştı. Ve ardından internet ışığımız yandı. E, bu şekilde internetimiz gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, internete de girmeye başladık. Herhangi bir e, sıkıntımız söz konusu değil. Bu şekilde siz de kurulum yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.